Kamuda yaklaşık 600 bin işçinin ücret artışının belirleneceği toplu sözleşme görüşmeleri devam ediyor. İşçi sendikaları taleplerini Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na sundu. Gözler Kamu İşveren Sendikası'na çevrildi. Kamu Toplu İş Sözleşmeleri Çerçeve Protokolü görüşmelerinde kamu işverenini temsil eden Türk Ağır Sanayi ve Hizmet Sektörü Kamu İşverenleri Sendikası'nın ilerleyen günlerde ilk teklifini işçi kesimine sunması bekleniyor. Karayolları, demiryolları, elektrik üretim santralleri, bakanlıklar, üniversiteler ve hastanelerin de aralarında olduğu kamu kurum ve kuruluşlarındaki 600 bine yakın işçiyi kapsayan 2025 yılı kamu toplu iş sözleşmeleri çerçeve protokolü görüşmelerinde süreç devam ediyor. Türk İş ve Hak İş'in ortak zam talebini 27 Şubat'ta Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na sunmasıyla başlayan görüşmeler kapsamında idari maddelerin büyük bölümü müzakere edildi. İşçi kesiminin günlük en düşük ücretin 1800 liraya yükseltilmesi, bu artışın ardından ücretlere 2025'in ilk 6 ay için %50, diğer 6 aylık dönemleri içinse %25 zam yapılması ve üzerine %10 refah payını içeren talebini masaya yatıran TÜHİS, talebe yönelik maliyet analizini sürdürüyor. Maliyet analizinin tamamlanmasının ardından TÜHİS'in ilerleyen günlerde ilk teklifini işçi kesimine sunması bekleniyor. Kamu işvereninin ilk teklifinin ardındansa taraflar arasındaki müzakere süreci hız kazanacak. Görüşmelerle ilgili Türk İş Isparta İl Temsilcisi Osman Korkmaz açıklamalarda bulundu. İşçilerin rahat bir şekilde hayatlarını sürdürebilmesi için taleplerinin yerine getirilmesi gerektiğini belirten Başkan Korkmaz, sürecin takipçisi olacaklarını söyledi. Öte yandan yaklaşık 4 milyon memurla 2,5 milyon memur emeklisinin maaşlarına yapılacak zam oranının belirleneceği 2026-2027 yıllarını kapsayan 8. dönem toplu sözleşme görüşmeleri 1 Ağustos itibarıyla başlayacak.